Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Büyücü Adası'ndan devam ediyor. Büyücü müydü lan? Ben senin ismini bilmiyorum ama S koyalım önce. Ejderha mı yok? Büyücü adam. Şimdi benim ejderham nerede? Arkadaşlar bir dakika, ben bir ejderha bulup geliyorum. Beyler tamam buldum. Bekle bakayım. Beyler tamam buldum. Kolaydı. Kolaydı demiyorum. Şurada bir yerde diyeyim size. Ödüm patladı ya. Beyler buradaki hedefimiz ev yapmak ve biz iki tane köyün aynı olduğu yere mi geldik? Hadi vurmamalı. Hoppa. Tamam mesela şu an hiç öldüremeyeceğim. Şunları alalım gidelim buradan. Pardon. Hop buldum. Oo bekle, bu farklı. Bunun içinde bir şey olabilir. Buradan büyük çıkar bir inşallah. Bu arada modu denediğim bir tane şeye geldim. Sürüme denediğim bir tane çalışıyormuş mod. Bu ne lan? Bu ne lan?
Bu farklı yapı. <gasps> Bu bekle bunu alalım. İnşallah kırılmaz. Beyler şimdiden. Abi şimdiden işte bu top. Denedim de bu stable. Büyü table, buradan büyü yapabiliriz. Tamam beyler. İşte ben hadi gidelim. Çok iyi, çok iyi. Oraya yerleşebiliriz aslında. Bayağı çok toz çok orada. Ama eğer güzel bir şey çıkarsa onları oraya yerleşebilirim. Çünkü gerçekten eve ihtiyacım var ve ben ev yapmak istemiyorum. Büyücü adam serisi. <laughs> Büyücü table. Beyler bir tane daha bir tane büyü basarsa çok iyi olacak. Bu arada büyüleri nasıl kitap basıladığını bilmiyorum. Yani tek bildiğim şey hiçbir şey. Ama tek bildiğim şey büyüleri kullanabildiğimiz şey yapabiliriz. Bir tane çubuk şey var, öyle kullanabiliyoruz. Büyüleri yani normal kullanabiliyoruz böyle 20 sağ tık yapıp sağ tık değil de vurup yere yere vurup yapamıyor. Onu yapabilmek için birazcık şeye ihtiyacım var ve lapis lazım. En zor lapisti. Lapisi buldum. Beyler aa, ejderha avcıları. Ne oldu gramım? Abi. Burada ne var? Beyler bir sakin. Bumblebee sen önemli, sen buraya geç. İnşallah Bumblebee'ye saldırmazlar. Yok, 2 saniye bir şey lazım. Ne saldıracaklar? Korkunç kabus şeyi almayacağım. Uy, güç 2. Bekle bakalım. Beyler acil bizim sandık yapmalıyız ya. Korkunç kabus el. O son anahtarı bırak. Ölür müyüm lan? Ölüyorum kanka. Atlardım da atlayamam. Ölürüm. Bumblebee'yi kaybetmek istemiyorum. İşte bundan bahsediyorum. Bir yemek yiyelim.
Beyler galiba Efe olduğunda da açamayacağım. Video çok önemli. Mezar ağacılar yer bulduk lan yine. İyiydi. Tam da video çektim, herkes arıyor ya beni. Efe kesin yanlışlıkla aradı. Direkt kapatmışsın bilmem. Ve ben sadece yazardı Ali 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 diye. Yanlışlıkla aradı. Bir şey bakıyordu yanlışlıkla aradı. Ve eğer son tekrar ararsam reddedecek. Yanlışlıkla aradım diyecek. Ulan ezbere biliyorum ama. Oğlum ben de bir şey diyeyim, ben de yanlıyorum her şeyi. Laf söyle böyle. Söyle yanlıyor. Uhu, direkt. Efendim bu seride oynamamasını çok çok şaşırdım. Normalde Efe'yi sundum da istemedi Efe. Kendi oyunu dedim. Kara Kartal Hanım. Bu arada böyle TikTok hesabıma abone olun. Türk Enderman Kralı o da. Abone olmamışsınız. Sinirimi bozdunuz. Kötü oldu. Yok iyiyim ben. Beyler şeyde iki tane şey vardı ama sonunda bir tane bile şey göremiyorum. Başka canlı. Bu arada bizim acil olarak taş eşyalara geçmeliyiz. Sadece bambu bir bulduk. Yani yeşil ejderha bu Chronicle. Sadece geçiyorum şu anda. Taş eşyalara geç, demir eşyalar bulmalıyız. Efendim. Asa insin Ömer anneye. Ömer kendi inebilir asa. Ha, güzel şeydi. Şu demir pisini alsak mı?
Hey. Ne kodum, nereye gidiyorsun? Ne? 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 Bana çekemiyorum piç kuzu. Bam saldır. Bam. Bam. Şık şık git lan. Host köpek. Öl lan. Demir golem sen de bir git artık. Öl artık öl. Kimse sevmiyor seni. Nasıl birileri seviyor köylüler mesela. Ama sevmiyorum. Öl. Bumblebee'yi sevmiyorsun. Öl. Aim'imi sik. Bumblebee vur. Bumblebee aim'ini sik. Kaç gündür ejderha kullanmıyorum. Hu ölüyor. Bir onu gece uyuyalım. Zaten bu ölür. Git git. Bak, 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 bilerek vurmam, yemin ederim vururum, Bumblebee saldırır. Bumblebee. Demir golemi koruma zamanı. Hu hu. Tamam, şimdi ben de öldüreceğim. Demir golem öl. Az önce. Hayır ya. Seyler yanına git lan. Neyse hadi gidelim buradan. Son bir kez daha şey bulsak ve güzelse onu alırım. Bu arada üçüncü köyümüz lan. Çok iyi bir sihire gelmişim. İki tane ejderha, iki tane ejderha hocası, iki tane büyücü yeri. Birisinden Servet 2, birisinden büyü masamız çıktı. Bir büyü masası gerçekten zor yapılan bir şeydi. Ametist'le yapılan bir şeydi. Rahatsız. Beyler hala bir tane bile şey bulamadım. Şu tarafa doğru gideceğim. Düz gitmek her zaman işe yaramıyor.
Tamam. Ses bizden mi geldi? Tamam tamam, bizden gelmesin. İnşallah. Evde tekim ama korktum. Ödüm patladı ya. Oo! Oo! İyi. O ey o ey porno porno. Baba sen kal burada. Bak bak. Beyler. Tamam hadi babamla bir gidelim buradan. Yeterince gezdik. Seyit bayağı iyi bu arada. Buldum en iyi Seyitlerden. Yani tekte bu kadar iyi bir Seyit bulmak gerçekten imajım açısından güzel. Ama benim birazcık daha düz arazi bulmazsam kötü olacak. Eski yerime geldim lan ben. Bak bak sonra bıraktım ama bak bak sadece yürüme tuşuna basıyorum. Bak yürüme tuşunda elim bırak bak diğer elim burada. Diğer elim burada. Bekle zıpla bir uçalım. Ya abi biz gitti. Köy. Bu bizim köy mü? Yok, farklı köy. Köy farklı. Farklı farklı köycük. Farklı farklı köy köy köy. Dördüncü köyümüz.
Her zaman olduğumuz gibi şuraya da bir tane spawn point. Bir tane vuralım. Hareket etmek yok canım. Pork. Kaç dakika oldu lan videoyu da bakalım. Neyse bayağı olmuştur. İkinci bölüm bayağı bitecek. Tamam beyler hadi gidelim. Beyler ben bir tane ejderha şeyi bulursam geleyim. Bulup geleyim. Başlattı mı? Bakayım. Başlatmış. Beyler ben buldum bir tane. Yine aynı şey ilk bölümde bulduğumuz gibi aynı şey. Kontrol edelim bakalım. Bu böyle, bu böyle, bu böyle, bu böyle. Beyler. Kitaplar. Anlayın mi? Değil mi? Ananız. Beyler ben buraya sapayı alıyorum. Da şuraya ben ama bu bir uyusun. Evim değil ama. Ben nereden buraya nasıl gelmişim bana? Beyler bugünkü videomuz bu kadar. Ne kadar olduğunu gram bilmiyorum. Ben bunu bir direkt atmışsın sen kendini suya. Bayağı bir uzun oldu videomuz zaten. Belki yarın burada olmayabilirim. Çünkü gece ben videosu oynuyorum. Ya ben bir siktir git Efe ya. Ben hadi bay bay. Ne diyeyim? Bay bay.